Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün iki şey size göstereceğim. Bir, CapCut'tan bir ses çıkarttığımızda onun sesini nasıl değiştiririz? İkinciliği olarak da çizgi filmler 2'ye nasıl modlar yükleyip nasıl şeyler yaparız ona göstereceğim. Bu başlık Turan Balsa veya direkt çizgi filmler 2 yapanlara direkten. Şimdi bu videoyu izliyorsan aşağıdan like atıp kanalıma abone oluyorsun. Bir de yorum yazıyorsun. Şimdi şunu bir silelim. Arkadaşlar şimdi yazıyoruz. Dc2 yazıyoruz. Daha sonra boşluk bırakıyoruz. Buraya istediğimiz şeyler yazabiliriz. Mesela ne yazabiliriz? Mesela Suchomimus, bu dinozor. Mesela hemen giriyoruz. Şimdi link diyor. Buraya baktım, ha, yorumdaymış. Bazıları yorumda, bazıları şeyde. Evet. Com diyor. Birazdan eğer bir tane daha bir uygulama daha var. Orada da şeyde de gösteriyor. Yani Dropbox vardı. Bir de oradan da var. Orayı da göstereceğim sizlere. Şimdi geldiniz. Bakın. Burada bir şey var. Görüyor musunuz mu? Bakın. Benim şeyi tuttuğumun altında. Mesela ona basıyorsunuz. Ve bu indiriyor. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece ona basıyorsunuz. İndirmeye başlatılıyor diyor. Dosya indirildi. Dosyayı aç demenize gerek yok. Şimdi çıkıyorsunuz. Tabii ben bir de Dropbox halini de yapacağım. Proceratosaurus ne lan? Oha, öyle bir şey var mıymış? Pro Ceratosaurus. Oğlum böyle bir şey var mıydı lan? Bir tane Dropbox hali vardı ya. Lan tövbe estağfurullah. Bu şeyli mi, Dropbox'lı mı? Aa bak mesela bu Dropbox. Şimdi bunda da aynısı. Giriyoruz buraya arkadaşlar. Dropbox'a girdikten sonrasında önceliğinde Open in Browser diyoruz. Eğer bu çıkmadan önceliğinde bakın bunlar çıktı ya. Açıp al deseniz bir şey olmaz. Bakın.
Bu download kısmına veyahut da şuradaki kısma basarsanız indirilir. Ben genellikle download'ı seçiyorum bakın. Burada Sign up da diyebilirsiniz sonradan ama dosya indirildiği için. Şimdi giriyoruz çizgi filmler 2'ye. Hemen gidelim. <clears throat> Size bir aşağıdan like atıp kanalıma abone olmanızı isterim. Şimdi arkadaşlar burada şu fırçayla boyaladığım yere tıklıyoruz. Burada yine aşağıya kaydırıyoruz ve ögelerle işlemler var. Buraya tıklıyoruz. Ögeleri ve paketleri bula tıklıyoruz. Burada birkaç şeyler de gözükecek. Burada hemen dosyalarım diyorsunuz. Giriyorsunuz, download kısmına tıklıyorsunuz ve burada bakın şeyler var. Buna basıyorsunuz ve tamam diyorsunuz ve bu da yükleniyor. Aha. Şu şekilde bakın burada da oynatabiliyoruz. Oha lan ne güzel bir modelmiş lan bu. Baya beğendim. Buradan çıkmak için de çıkıyoruz. Tekrardan ögeleri ve paketleri bul diyoruz. Aynısı. Yine download dedim. Bu sefer T-Rex'inkini yapacağım. Bakın bu da geldi. Bazen farklı şekillerde de gözükebiliyor. Mesela az önceki görsel şeklinde değil, paket yüklendi diyor. Siz yeni çizgi filmler deyip aşağılara kaydırırsanız bunları görebilirsiniz. Mesela ben yukarılara kaydıracağım. Bu arada arkadaşlar bu anime şey değil he. Bu şey. O kanal fotoğrafı galiba. İndir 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 indir. Tabi o kadar şey yükledik yani. Çıkmaması zor. Ana doğru lan. Buradan çıkmıyordu. Bakın. Şu benimki gibi çıkmış olanları yapacaksınız. Herhangi birisine giriyorsunuz. Özel ögeler diyorsunuz. Buradan aşağı kaydırıyorsunuz. Aha çıktı. Buradan da yapabilirsiniz. Buradan geri çıkmak için en yukarı kaldırıyorsunuz ve geriye geriye basıyorsunuz. Bitiyor. Evet. DC2'de yani DC2'da yaptıklarımız yani yapacaklarımız yani işte ne bileyim yeni karakter ekleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi CapCut'ta yepyeni bir ses şeyimiz var. Şimdi o ses şeyini değiştirmeye gidelim o zaman. Evet arkadaşlar, CapCut'a geldik. Bakın bu da benim şeyim. Bakın. Babam bunu bana attıydı. Ne olur dalga geçmeyin, sinirim çok fena bozulur. Şimdi arkadaşlar burada ses kısmına basıyoruz. Burada en sağa kaydırıyoruz ve şurada bir kayıt düğmesine var. Buna basıyoruz ve burada kaydetmek için dokunun. Bakın şurada böyle bir tane mavili bir şey var. Bunun üstüne tıklarsanız 3 saniye veriyor size, bakın. 3, 2, 1 şeklinde. Veyahut da eğer istemiyorsanız Bakın şimdi. Bir saniye. Üzerine basılı tutup yapabilirsiniz. Bakın normalde garip sesim var gerçek hayatta. Bakın böyle ya. Burada ses efekti diyorsunuz ve burada karşınıza ses efektleri çıkıyor. Buradan istediğinizi yapabilirsiniz ama buradakilerin ben hiçbirini beğenmediğim için ses karakterlerinden yapıyorum. Sesten şarkıya da yapabilirsiniz. Bakın burada sadece folk var. Bu arada bunun prolarını almak istiyorsanız neredeyse bayağı pahalı, ben alamam. Mesela hangisine yapalım? Santa yapalım. Tabii bu birazcık sizi bekletecek edit yaparken de. Bunun başka bir yolu daha var. Ondan da yapacağım.
Üzerine basılı tutup yapabilirsin.
Bakın. Ses oldu.
Üzerine basılı tutup yapabilirsin.
Evet böyle. Şimdi bu sefer farklı şekilde yapacağız bakın. Metin ayarladıktan sonrasında ne yazalım? Sen adam mısın yazalım. Sen adam mısın? Pardon, sen adammışsın. Şimdi bakın burada metin okuma kısmı var. Buna basıyoruz. Ve burada böyle şeyler çıkıyor. İstediğiniz bir karakter yapabilirsiniz. Mesela ben Sam karakterini yapacağım bu sefer.
Sen adamsın.
Bakın ses geldi. Burada tik işaretine basıyorsunuz ve şey oluyor.
Sen adamsın.
Bakın burada eğer bakın sadece sesin olmasını istiyorsanız buradan bunu silebilirsiniz. Bakın ses ayrı devam edecek.
Sen adamsın.
Bakın gördüğünüz üzerisinde ses devam ediyor. Bugün yapmamız gerekenler bunlardı. Hatta bir de üstüne eğer otomatik altyazı da istiyorsanız arkadaşlar, bakın burada direkt otomatik altyazılar şeyi var. Burada şeyle her şey var. Bakın burada prolar falan var. Burada normal halleri bile var. Bakın burada mesela ben bunu yapacağım. Mesela direkt burada oluştur derseniz altyazılar oluşacak ve sizin işte altyazılar oluşacak. Böyle çok güzel şeyler olacak. Bugünlük videomuz bu kadar. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet.